Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf e, Beşeri Sistemler ünitemizdeki ulaşım konusuyla devam ediyoruz. Ulaşım nedir? Ulaşım, insanların, malların, haberlerin ve bilgilerin bir yerden bir yere taşınması olayına ulaşım denir. Ulaşım, insanlık tarihinden e, tarihi kadar eski bir etkinliktir. İlk çağda küresel öneme sahip olan yollardan biri olan Kral Yolu, Basra Körfezi'nin kuzeydoğusunda yer alan Susa şehri ile Manisa yakınlarında yer alan Sars şehrini birbirine bağlıyordu. İlk çağda küresel öneme sahip olan karayollarından biri olan İpek Yolu idi. Bu yol Çin ile Avrupa ve Kuzey Afrika'yı birbirine bağlıyor. İpek Yolu, Doğu Asya ile Avrupa arasında kültür alışverişinin de yapıldığı bir yol idi. İlk çağdaki önemli ticaret yollarından biri de baharat yolu. Doğu ve Güneydoğu Asya'daki baharatları Avrupa'ya taşıyan bir yoldur baharat yolu. Orta Çağ'da coğrafi keşiflerle birlikte bazı yolların önemi azalırken bazı yolların önemi artmıştır. Günümüzde ulaşım ağlarının sıklığı ve kalitesi ülkelerin gelişmişlik düzeyinin bir ölçütü olarak kullanılmakta. Ulaşım ağlarının başlıca kara, deniz, demir ve hava yollarından oluşuyor. Öncelikle karayollarıyla başlayalım gençler. Karayolların insanlık tarihinin sahip olduğu ilk ulaşım ağı karayoludur gençler. Modern anlamdaki e, karayolu yapımı on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşmiş ve e, ilk modern yollar Birleşik Krallık'ta yapılmıştır ve sonra Avrupa'ya yayılmıştır. Kuzey Amerika'da karayolu ağının sık olduğu yerlerden bir yer. A B D ve Kanada karayolu uzunluğunun en fazla olduğu ülkelerdir. Güney Amerika'da karayollarının gelişmiş olduğu ülkelerin başında Brezilya ve Arjantin gelir. Asya kıtasında Rusya, Çin, Japonya ve Hindistan karayolu uzunluğu en fazla ülkelerden. Bu, bunlar içerisinde yol uzunluğunun yüz ölçümü oranı bakımından da Japonya ilk sırada yer alıyor. Yine burada gençler Afrika kıtasında karayolu uzunluğu en az olan kıtadır. Bu kıtada karayollarının gelişmiş olduğu yerler daha çok güneyde toplanmıştır gençler. Güney Afrika Cumhuriyeti kısmında. Avustralya'da ise karayolu ağı ülkenin doğusunda yoğunlaşmış. Çünkü batı kısmı çöl kısımlardan oluşuyor. Karayolu ulaşımında otoyollar yeni, yeni bir çığ açmıştır. Çok şeritli olan bu yolların yapım fikrini ilk kez Almanlar ortaya atmış, ilk kez gerçekleştiren ise A B D olmuştur. Başta Batı Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya olmak üzere bu yol ağı birçok ülkede gelişim gösteriyor.
Geldik deniz yoluna. Yeryüzünde karayolundan sonra kullanılan ulaşım ağı deniz yolu olmuştur ve en ucuz ulaşım yoludur gençler, diğerleri arasında. E, tarihte deniz ulaşımı bakımından gelişmiş ilk uygarlık Fenikelilerdir. Günümüzde uluslararası ticarette daha çok deniz yolu kullanılmakta. Bunun başlıca nedenleri: az miktarda yakıtla çok yükün uzak mesafelere taşınabilmesi, yol yapımı ve bakımı için harcama yapılama, yapılmaması, yol güzergahında değişiklik yapılabilmesi gibi bu gibi nedenlerden çok fazla tercih ediliyor. Şimdi yeryüzünde başlıca boğazlar ve kanallar bulunmakta gençler. Onları e, harita üzerinde bakalım şimdi. E, dünyadaki e, boğazlar ve kanallar haritası var şu an karşınızda. Deniz yolu ulaşımında e, bakalım şimdi tek tek. Bering Boğazı, Kuzey Buz Denizi'ni Büyük Okyanus'a bağlayan, çok işlek olmayan bir boğazdır gençler. E, Amerika kıtasını Asya kıtasına birleştiriyor. Panama Kanalı, e, kanal ve boğazların farkı şudur. Boğaz doğal oluşumluyken kanal insan yapımındır. Dolayısıyla Panama Kanalı insan eliyle yapılmıştır ve burada e, basamaklı bir merdivenli sistemle oluşturulmuştur. E, Magellan Boğazı Güney Amerika'nın en güney ucunda bulunur. Hatta Panama Kanalı'nın yapılmasından sonra Magellan Boğazı önemini kaybetmiştir. Geldim Kiel kanalına. Almanya'nın kuzeyinde bulunan e, Baltık Denizi'ni Kuzey Buz Denizi'ne bağlayan bir kanaldır. Almanya'ya ait bir kanal. Dover Boğazı, İngiltere ile Fransa arasında Manş Denizi üzerinde bulunan bir boğazdır Dover Boğazı. Cebeli Tarık Boğazı, Cebeli Tarık Boğazı, Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan İspanya ile Fas arasında bulunan boğazımız Cebeli Tarık Boğazı. Messina Boğazı var yine İtalya'da gençler. Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı önemli Türkiye'nin e, boğazlarından. Süveyş Kanalı Mısır'a ait Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan bir kanaldır. Hürmüz Boğazı e, Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlar. Önemli petrol taşımacılığında e, önem arz eder. Babülmendep Boğazı Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan boğazdır. Malakka Boğazı da Endonezya ile e, Malezya adaları arasında bulunan önemli bir boğazdır gençler. Bu da deniz yolu ulaşımında önem arz eden boğazlar ve kanallar oluyor.
Geldik demir yoluna gençler. Demir yolu, yeryüzünde ilk demir yolu ve ilk tren on sekizinci yüzyılda İngiltere'de yapılmış. Zamanla önce Avrupa'ya sonra bütün dünyaya yayılmıştır. Önce kömür ve demir taşımada kullanılan trenlerde sonraları yolcu da taşınmaya başlanmış. Günümüzde gelişmiş ülkelerde yolcu taşımacılığı daha çok yüksek trenle, yani yüksek hızlı trenlerle yapılmakta. Demir yollarının bir kısmı bir kıtayı baştan başa aşan yollar şeklinde olabiliyor. Kanada ve Sibirya'da yer alan ve doğu-batı doğrultusunda uzanan demir yolları bu tür hatlara örnek. Yeryüzünde demir yolu ulaşımının en çok geliştiği yerler başta Japonya, A B D, Rusya, Çin, Hindistan, Kanada ve Avrupa ülkeleri geliyor gençler. Bunlar içinde yol uzunluğu ile yük ve yolcu taşımacılığı bakımından A B D birinci sırada, sonra Rusya, Çin ve Kanada ilk sırada yer almakta. Geldik son olarak hava yolu ulaşım hatlarımızdan. Ulaşım yolları içinde en geç başlayanı hava yoludur ve en pahalı olanıdır gençler. Uçak sanayisinin gelişmesi, uluslararası anlaşmalar ve havalimanı yapım tekniklerinin gelişmesi hava ulaşımının gelişmesine etkide bulunan etmenlerden başlıcalarıdır. Pahalı olmasından dolayı, e, hava yoluyla daha çok yükte hafif, pahada ağır maddeler taşınmakta. Hava yolu taşımacılığının en fazla olduğu ülke yine başta gelen A B D'dir gençler. Ülkelerinin kapladığı alanın geniş olması ve hava yolu taşımacılığı alanında ileri bir düzeyde olması bunun en önemli nedenini oluşturuyor. Yeryüzündeki hava yolu taşımacılığının yaklaşık üçte biri Kuzey Amerika'da gerçekleşmekte. Kuzey Amerika'dan sonra hava ulaşımının en çok olduğu yer Avrupa'dır. Avrupa ile Kuzey Amerika arasında, e, arası yeryüzünde hava trafiğinin en yoğun olduğu bölgeler arasında yer alır. Hava ulaşımının yoğun olduğu yerlerden biri de Kuzey Amerika ile Asya, Avustralya ve Yeni Zelanda arasında Büyük Okyanus üzerinde gerçekleşmekte. Ve unutmayın gençler, gelişmiş ülkelerde ulaşım sistemlerinin kalitesi ve kapasitesi daha fazla oluyor. Böylece ulaşım hatlarını, e, bitirmiş olduk gençler.